Tamam, teşekkür ederim.
Bunca yıldır ekmeğimi yediniz. Helali hoş olsun. Hakkımı helal ediyorum size. Ama şunu bilin ki bu gece, bu sofrada son kez beraberiz.
Ne oluyor ya?
Geç içeri polis.
Polis mi? Ne yaptım ki ben?
Lan geç içeri, uzatma geç. Herkes bir şey için yaşar bu hayatta. Bakın Poyraz'a, oğlu için nefes alıyor. Songül, kocasına düşkün. Sema, benim için didiniyor. Ben ne için yaşıyorum? Şerefim için. Sadece bana değil, hepinize lazım. Ama siz haysiyetimi iki paralık ettiniz.
Baba yok öyle bir şey.
Sus. Ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Hala yüzü tutan varsa konuşur. Siz benim uğruna yaşadığım şeyi ayaklar altına aldınız. Hiç mi utanmadınız be? Hiç mi düşünmediniz beni?
Geç otur. Kime verdin lan o görüntüleri? He?
Hangi görüntüleri amirim?
Oğlum beni yeme lan, beni yeme lan. Ağzını burnunu kırarım, dişlerini avcuna dökerim. Kim aldı o görüntüleri?
Görmedim abi, çok karanlıktı. Arkadaşlara da söyledim.
Lan mafyadan korkuyorsun, devletin polisinden mi korkmuyorsun? Yakarım lan seni, yakarım. Hücrede çürürsün. Lan işin ucunda cinayet var. Cinayete yataklık var, yardım var. Adli soruşturmaya mani olmak var. İyi düşün, iyi düşün.
Sözün özü, benim sizin gibi evlatlarım yok artık.
Baba, kabahat bizim kabahatimiz. Ama bir dinle.
Allah bizim belamızı versin baba.
Lütfen baba.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Sadrettin artık hiçbir işimize karışmayacak. Otel işini Poyraz devralsın.
Ama baba...
Poyraz ilgilenecek Sema.
Tamam, yardımcı olacağım.
Baba sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Ben senin öz evladınım baba.
Evladım gibi davransaydın o zaman.
Sadrettin otur.
Hep bu anı bekledin değil mi baba?
Otur yerine.
Aradığın bahaneyi buldun değil mi baba? Ha? Ya bu kim ki? Bu herif kim? Bu herif kim ki benim yerime geçecek?
Otur dedim! Yalan söylemenin bir bedeli olmayacak mı sandın? Şerefimle oynamanın bir bedeli olmayacak mı sandınız? Ömrümü verdim ben be, ömrümü! Senin gibi bir serserinin bir çırpıda mahvetmesine izin vermeyeceğim. Siz de bir iş tutun kendinize. Galerimi açarsınız, meyhanemi açarsınız. Ne gerekirse Sema yardımcı olacak size.
Böyle söyleme baba. Kafamıza sık daha iyi.
Zaten ölmekten beter olduk.
Ah, ah. Ben hangi mazlumun ahını aldım, hangi günah işledim ki bana senin gibi evlat verdi? Hepinize yazıklar olsun. Poyraz sen gel benimle.
Beğendin mi lan yaptığını? Ha? Mutlu musun lan?
Sakin olun. Hadi, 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 hadi. Saadettin, hadi. Saadettin tamam. Hadi gel, gel. Biz gidelim, hadi.
Ulan, ulan konuştun konuştun Bahri'ye vereceğim adını. O senin peşine düşer. O görüntüleri sattığın herif de peşine düşer.
Abi öldürürler beni.
Oğlum öldürecekler zaten lan. Onun için veriyorum adını. Öldürecekler zaten. Tamam, tamam güzel kardeşim. Tamam canım kardeşim benim. Tamam, tamam. Hadi uzatma. Ha, uzatma, konuş hadi anlat, anlat.
Necdet diye bir adam. Avukatmış. Ona verdim abi. 10.000 lira aldım.
Heh. Aferin bak, aferin. Aferin oğluma. Aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.